Dindiririz sesini o gürültülü büyük kentlerin. Biz Türkiye'nin en zorlu şartlarına göre geliştirdik penceremizi. Çünkü Egepen Deceuninck Türkiye'nin penceresi.
Sektörün öncülerinden üç Pen, alanında uzman kadrosu, yüksek kalite anlayışı, her zevke ve bütçeye uygun tasarımlarıyla evinizin ihtiyacı olan tüm yapı ürünlerini siz Balıkesirlilerin beğenisine sunuyor.
Üç Pen Limited Şirketi Showroom, Eski Bandırma Caddesi, Otel Basri Yolu numara altı.
Fabrika Yeni Sanayi Sitesi dördüncü Kapı Cumhuriyet Caddesi.
Sayın Başkanım, hoş geldin.
Sayın Müdürüm, hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olun, teşekkür ederiz.
Yeni göreviniz.
Sağ olun, sağ olun. Buyurun.
Allah muvaffak etsin. Sayın Müdürüm, yeni göreviniz hayırlı uğurlu olsun. Allah muvaffak etsin. İnşallah Milli Eğitim'de göstermiş olduğunuz başarıyı Kültür Müdürlüğü'nde de gösterirsiniz. Biz Eğitim Bir-Sen Şubesi olarak yeni görevinize tekrardan başarılar diler. Balıkesir'e, ülkemize hayırlı uğurlu olmasını temenni ederim.
Ben de göstermiş olduğunuz nezaket ve incelik için çok teşekkür ederim. Hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Teşekkür ederiz.
Yaklaşık on günden beri biz de bu görevde e, burada görev yapıyoruz. Başladık İl Kültür ve Turizm Müdürlüğümüzde. İl Kültür ve Turizm Müdür Yardımcısı olarak. İnşallah Allah hayırlı hizmetler yapmayı nasip etsin diyoruz.